Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Merhabalar, Haber Ajans kanalına hoş geldiniz. Bugünkü haberimiz acı. Ünlü oyuncu Büşra Pekin, babasının acısıyla sarsıldı. Büşra Pekin'in babası Volkan Pekin, pazartesi sabahı kalp krizi geçirdi. Pekin, tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Babasının acı haberini sosyal medyadan paylaşan Pekin, paylaşımında şu sözlere yer verdi: "Babam Volkan Pekin, pazartesi sabaha karşı geçirdiği kalp krizi sonrası aramızdan ayrıldı. Allah'ım mekanını cennet eylesin," ifadelerini kullandı. Kendine başsağlığı diliyoruz, babasına da Allah'tan rahmet. Bugünkü haberimizde bu vardı. Gelişmelerden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.